Merhaba sevgili Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Bugün Gönen Balcıdede köyündeyiz. Gönen şehir merkezine on kilometre mesafe ve yolumuza otuz metre tarlamız. Daha sonra Gönen Ekşidere kaplıcaları, ılıcalarını biliyorsunuz. Açık ve kapalı havuzlarımız ve şifalı gençlik suyumuz mevcut. Hemen tarlamızın yanında meraya açık on iki bin yedi yüz metrekare, etrafında sınırlarında meşe ağaçları çevrili. Kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Evet sevgili takipçilerim, sınırlarını görüyorsunuz. Şu şekilde ta yukarıdaki meşe ağaçlarına kadar tarlamız gidiyor. Ve tarlamız hafif meyilli. Şu şekilde tarlamızın içinde hayvanlarımız da otlamakta. Evet değerli takipçilerim, yeşil Gönenimizin her yeri yeşil ve topraklarımız çok verimli. Hemen gelmiş olduğumuz noktayı size göstermek istiyorum. Tarlalarımızın sınırlarında irili ufaklı meşe ağaçları mevcut ve tarlamızın dört bir sınırını çevirmiş. Evet, geldiğimiz yol burası ve meraya açık. Evet, tarlamızın şu kapısından çıktığımızda meraya açık ve otuz metre mesafede de ana yolumuz mevcut. Hemen <coughs> karşıda kivi bahçeleri, ceviz bahçeleri. Bulunduğumuz topraklar meyvacılık için gerçekten çok verimli. Hemen karşıda da Ekşidere. Evet sevgili takipçilerim, tarlamızı bir daha göstermek istiyorum sizlere. Toprağın her zaman kazandırdığı, özellikle şu son zamanlarda toprağa yatırım yapmak en makul, en akıllıca iş diyoruz. Ve on iki bin yedi yüz metrekare. Sınırlarını görmüş olduğunuz gibi meşe ağaçları çevrili ve bu yıl buğday ekiliymiş. Şu üst noktaya kadar gidip tarlamızı göstermek istiyorum. Ve Gönen şehir merkezine on kilometre mesafe. Gerçekten toprağa yatırım yapmak isteyen sevgili takipçilerimiz için kaçırılmayacak bir fırsat. Tarlamızın sınırlarını görüyorsunuz. Boydan boya dikdörtgen şeklinde hafif yüzde yirmi bir tatlı meyili mevcut.
Evet. Tarlamızın ortasına geldik. on iki bin yedi yüz metrekare. Ve meraya cephe ve Gönen'imizin Balcıdede köyünde şu karşıda görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir cevizliğimiz mevcut. Evet değerli takipçilerim, gerçekten Eylül ayının çok sıcak bir günü. Yine yatırımlık yerlerimizi Alp Yapı Emlak olarak sizlere tanıtıyoruz. on iki bin yedi yüz metrekare, ana asfalta otuz metre ve meraya açık. Etrafı komple meşe ağaçlarıyla çevrili. Yerimiz Alp Yapı Emlak'ta satışa sunulmuştur. Bizleri Alp Yapı Emlak olarak YouTube, Instagram, Facebook sayfalarımızda takip edebilirsiniz. Toprak her zaman kazandırıyor diyoruz. Alp Yapı Emlak olarak her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.